Oy, adam da bana yılın fake'ini attı. Evet, bir tane daha gol attı. Her neyse ya. Adam attı. 3-2 oldu. Atamadı. Gerçek misin sen? Atamadı. What the fuck? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben JenyS Ekin ve bugün Rocket League'in 10. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde 1 vs 1 atmayı planlıyorum. Hemen şöyle hiç zaman kaybetmeden geçmek istiyorum. Nerede o? 1 vs 1. Aslında ranked mı girsek? Yok ya, normal girelim. Umarım çabuk bulur. Biz de şöyle garaja girelim bir. Hop. Bu arabayı en başta, yani oyunu ilk aldığımda, ilk girdiğimde çok sevmiştim. Hatta ilk arabam buydu benim. Hatta görüyorsunuz hiç winim yok çünkü noob'dum yani bu arabayla. Sonra bunu bayağı taktım, sonra bunu da bıraktım. Bu arada oyun başladı, her neyse. Ben fazla konuşmayayım, başınızı ağrıtmayayım. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Şimdi karşıda umarım veteran falan yoktur ya. Çünkü şeyini gizlemiş. Altta yazıyor ya pro falan diye gizlemiş. Hop kardeşim yavaş. Yok artık, yok artık. Kurtaracağım abi. Ciddi misin sen? Her neyse ya. Yok abi yok. Tamam ya, daha 6 saniye geçti oyun başlayalı. Biz bunu alabiliriz. Adam fazla iyi oynamıyor. Baksana daha vuramıyor topa. Hadi be. Koş abi, kaleyi birden yardırmam lazım acilen. Aa, buraya gelmiş. Ne ara geldin lan? Aa abi hayır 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 hayır. Tamam vurduk. Gel abi. Fuck yes, işte budur abi, koş. Hadi be. İçeri geldi. Vurdum. Boktan bir vuruş, evet. Koş abi, kaleye koş. Oh shit my friend. Mükemmel kurtarış. Bir de gol mü? Bir de gol, işte budur. Bir de gol. Evet gol, evet gol. Bağırmaya gerek yok fazla. Heyecanlandı birden. 1-1 oldu. Çok güzel kurtardım. Ardından hemen golümü attım. Çok güzel. İşte budur, işte budur abi, koş. Biri yardırıyor Steam'den de. Her neyse. Yok bakamıyorum ya.
Oh, son anda dokundum. Sanırım şey yazıyor. Mehmet yazıyor çünkü daha yeni CS'deydik. Ben bir yarım saat işim var dedim. Aslında işim vardı gerçekten. Sonra video çekmeye girdim de sanırım onu soruyor. Beni niye kandırdın falan der şimdi. Oh my friend, mükemmel gol. What the fuck? Ciddi misin? Bak abi, bak bak, görüyorsunuz bak. Oy abi ne fake atmışım be. Yılın fake'i seçildi bu fake. Her neyse 2-1 öndeyiz. Bundan sonra bir oyun daha yiyeceğim çünkü çok kısa sürdü ya. Yani hiç, oha altta bir motor var da hayvan gibi. Shit my friend, işte budur. Gol mü? Gol değil bence. Aa gol. Evet 3-1. Adama 3'ün birini veriyoruz arkadaşlar. Ya umarım Mehmet kızmaz fazla ya. İzliyorsan kanka özür diliyorum senden de buradan. Şimdi. Yardır abi ortaya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel sen abi, sen kaleye gel. Evet. Yine basit bir kurtarış daha. Oy, adam da bana yılın fake'ini attı. Evet bir tane daha gol attı. Her neyse ya. Adam attı. 3-2 oldu. Atamadı. Gerçek misin sen? Atamadı. What the fuck? Abi atamadı adam golü bildiğin. Ya bomboş kaleydi ve hiç arkadan falan gelmiyordum. Abi ben gol attım. Ben what the fuck, gir artık ha, çok güzel. Bir dakika, ben bakamıyor muyum Steam'e ya? Bakamıyorum sanırım, her neyse. Abi adam o golü nasıl atamadı çok merak ediyorum ya. Adam var ya şu an çıldırıyordur kesin. Ve bir gol daha. İşte budur. 5-1. Yani bayağı hard oldu ya. Yani cidden adam o golü atsaydı belki geri dönebilir çünkü 3-2 olacaktı yani. Abi adama yazık ya. Ve bir gol daha mı? Yok, bu sefer kurtardı yani. Bu kadar da gerizekalı değildir herhalde. Tamam tamam, dokundum da biraz kötü yere dokundum. Hop. Oo çok güzel kurtardım. Yardır yardır yardır. Evet evet <laughs> evet. Mükemmel hareketler bunlar. Oo shit, güzel kurtardı, helal olsun.
Tamam, easy bir kurtarış daha. Kardeş ben de o top. İşte budur, vurdum be. Lan what the fuck, ne oldu? Al kendi kalene, işte budur. Bak adamla bunlar hepsi planlı bak. Bunların hepsi planlı yapılmış hareketler. Bakın adam bak, ben pası verdim. Aa şey verdi, yazık lan. Her neyse. Çabuk hemen bir el daha girmek istiyorum. Hatta ben niye ready dedim. Bir dakika, çık abi çık. Hemen bir el daha girmek istiyorum. Şöyle hiç. Ha yanlış yere girdim. Pardon. Hiç zaman kaybetmeden. Hadi hadi çabuk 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 my friend. Araba da güzel ya, fena olmadı. Sarıya mor çok güzel gitti. Tekerlekle falan da baya yani gayet güzel. Bakamıyor muyum ben hala ya şu Steam'e? Abi bak CS'de bakıyorum, burada niye bakamıyorum çok merak ediyorum yani. Shift tab yapınca bakmam lazım normalde. <laughs> Evet bir gol daha, evet işte budur. Adam pro yani, umarım şey değildir. Yani pro ama bazıları böyle pro. Bir yılda yapmış bunu proluğu mesela. Anlatamadım da her neyse ya, boş verin. Yani umarım iyi oynuyordur demek istedim. Huh, tamam. Evet, şekilli şekilli bir dokunmaya çalıştım da dokunamadım, her neyse. Abi siz gerçek misiniz ya? Abi cidden dalga mı geçiyor bu oyun benimle? Niye bu kadar yani ezik kişiler karşıma veriyor? Hiç şey değil, adaletli değil yani. Tamam ikimiz de proyuz da adam umarım sur vermez. Biraz gol yiyeceğim abi ya. Gel abi vur, sen benim kaleye git gol at. Çabuk at çabuk. Hatta bırak ben atarım ya. Öf çabuk ol. Hadi çabuk çabuk. İçe açtım, geç içe. İçe geç, içe geç, vur ona, vur ona, vur ona. Vur ona. Bu adam nerede? Ya mal daha yeni geliyor. Ya sıçarım sana geri zekalı ya. 5 saattir. Abi gel at golü de hadi biraz zaman gitsin. Üf, yarım saattir beni oyalıyor ya. Direkten döndü de her neyse. Abi git al, lütfen git al onu. Bak belki kurtarırım ha. <laughs> Kurtardım. Al lütfen at. Oo attı, helal olsun lan. Oha gole bak. Abi ciddi misin? Lan bu veteran mı acaba? <laughs> Her neyse ya. Tamam geç abi, geç abi, geçmiyor da ya. İlla izletmek zorunda bize. Şimdi bakın yine bak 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 Ronaldo. Abi ya hayır.
Vur ona. İşte budur. Taktiğe bak. <laughs> Abi adamla bildiğin. Allah'ım yarabbim, bak şuna bakar mısınız lütfen. Geçti ya, her neyse. Bekleyeceğim ben kendi kalemde. Gol lütfen. Yes, işte budur. Bir daha kendi kalemde bekleyeceğim. Atar belki. At hadi lütfen. Oo shit, gole bak. <laughs> Gole bak. <laughs> Abi 3-3 oldu. Çok iyi, çok iyi, işte budur. Her neyse. Şimdi oyunu bitirelim ya. Tamam abi, biraz atakla heyecanlanmasın, yeneceğim diye sevinmesin. Abi bak itiyorsun, olmuyor işte bak. Neyse boş, bir şey olmaz. Gel abi gel. Bana gel, babana gel. Babayı ananı sikeyim. What the fuck, sen ciddi misin? Ben niye vuramadım bu toplara? Tamam tamam. Yukarıda, yukarıda şey var lan. Gökkuşağı var. Adam uçuyor ya. Reis. Allah'ım yarabbim. Şuna bakar mısınız? Evet, ben bu gerizekalı biraz oynamak istiyorum aslında. Gel abi buraya. Allah'ım yarabbim ya. Lan oğlum ikimiz de normal trolledik de her neyse. Tamam, adam şimdi böyle kendine bir şey zannetti. Evet, gel buraya, gel buraya. İşte budur. Abi 4-3 yapalım şimdi, berabere falan kalacağız. Gel içeri. Vurdum. Gol mü lan? Gol lan bence o. Abi adama bildiğin yani mal gibi oynadık da her neyse ya. Bak bence gol atacak. Bu gol. Değilmiş. Daha buraya gelmemiş. Sen ciddi misin? Vay 4-3 attı lan. <laughs> Abi. Her neyse adam <laughs> reis çıktı. Bir dakika, bir dakika lan, adam beni yenerse var ya çok biz göt olurum. Adam beni göt etmiş olacak da. Videonun başlığı göt oldum, evet. Eğer bunu yenersem, yani eğer o beni yenerse pardon, helal olsun yani. Ya bir izin vermiyor ki kaleye girek ya. Yani amacı bu zaten de her neyse. Reis. Reis, evet Reis'i izliyoruz.
Lan what the fuck? Atamadı. Ben de bayağı bir troll oldum da her neyse, tamam şimdi bak, şimdi ciddiye alıyorum. Gerçekten ciddiye alacağım şu an. Tamam hadi bu da girsin artık yani, 4-4. Biraz önce adam atamaz falan diye ciddiye almadın da her neyse, adam yani küçümsemeyelim. O da iyi oynuyormuş yani, fena değil. Şimdi asıl oynamamıza geçelim. Ama troll daha zevkli oluyor, böyle heyecanlı falan oluyor. Bak. Abi burası senin kalen, farkındasın değil mi? Ya sikerim abi, yuh ya. İkimiz de uçtuk böyle. Tamam. Şimdi gidip bir tane atalım gol. Umarım yani. Gel abi buraya gel. Sen ciddi misin? Abi ben oynamıyorum, ben oynamıyorum. Hayır yok, bir dakika, ben oynamayacağım. What the fuck ya, her neyse. Tamam gol. <laughs> Abi şuna bak. <laughs> Ne kadar şanssızım ya. Şanssızım diyorum, şanslıyım. Adelen üzülmüştür lan cidden, ben olsam ya ben çok üzülürüm. Son 4 saniye kala gol yemek. Ciddi misin? Gol girmesin ha. Girmesin yani. Yendik, tamam. Arkadaşlar son maç yani ikinci maç <laughs> biraz troll oldu da her neyse yani güzel oldu. Benim için çok zevkliydi. Umarım sizin için de öyledir. Hemen şöyle geçiyorum. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın lütfen. Yani çok fazla emek veriyorum. Like atarsanız emeğimin karşılığını vermiş olacaksınız. Her neyse arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Videoya beğenseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.